Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Kimya videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen Gamze hocamıza soruyoruz. Ne öğreneceğiz?
Madde miktarı soruları.
Yani soru çözümü yapacağız bugün.
Aynen öyle, soru çözümü yapacağız.
Süper.
Madde miktarı sorularını, daha doğrusu kimyasal hesaplamaları üçe böldük biz. Madde miktarı soruları, sınırlayıcı bileşen soruları, yüzde verim soruları. Buna göre madde miktarı ile alakalı sorulara e, soru çözerek yaklaşacağız.
Tamam. Hı hı.
bir. N iki bir bölü iki O iki ile reaksiyona giriyor. N iki O reaksiyon sonucu açığa çıkıyor gaz olarak. Diyor ki yukarıda verilen tepkimeye göre ikişer mol N iki ve O iki gazı alındığında bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Buna göre bakacak olursak biz mol hesaplamalarında ne yapıyorduk?
Hı hı.
Oran, başlangıç, değişim, sonuç. O zaman bu arkadaşların oranlarına bakacak olursak. Oran. Bu adam bire, bu adam sıfır virgül beş reaksiyona girmiş. Reaksiyon sonucu bir mol madde mi açığa çıkmış?
Bir.
Bu oran.
Doğru.
Ee, diyor ki bana yukarıda verilen tepkimeye göre ikişer mol N iki ve O iki. Bu başlangıç mıdır?
Hı hı. Evet.
O zaman başlangıçta benim elimde iki mol buradan iki mol burada varmış.
İki.
Henüz başlangıç olduğu için ürün oluşmamış. Sonra diyor ki e, tepkimeye girdiğinde bir mol O iki gazı artar. E, bunun için benim değişime bakmam lazım. Değişim diyorum. Değişimde herkes katsayılarına göre, yani oranlarına göre oranlanır.
Bir mol iki. Yok. İkişer mol gününe göre. Ha, bunları kıyaslayacağız şimdi.
Heh, bunlara bakacağız şimdi.
Tamam.
Diyor ki bana bire yarım giriyormuş.
Tamam. Evet.
O zaman iki girdiğinde bundan bir mi girecek?
Bir girecek.
Aynen öyle. O zaman bu arkadaştan iki girdiğinde bu arkadaştan bir mol açığa çıkar. Katsayıya göre buradan da iki mol mu açığa çıkar?
Doğru.
iki harcandı, bir harcandı, iki mol açığa çıktı. Çizgimi çektim. Burası da sonuç arkadaşlar. iki vardı, iki gitti.
Sıfır.
N ikiden hiç kalmadı. O ikiden iki vardı. Birini harcadım. bir mol arttı.
Bir kaldı.
Ve sonuç olarak N iki O'dan yani diazot monoksitten de iki mol oluştu. Ve şimdi artık bunlara bakabilirim. Bana diyor ki bir mol O iki gazı artar. E doğru, bir mol O iki artmış.
Doğru.
iki. bir mol N iki gazı artar. N iki bitti ki.
Hı hı.
Tamamen gitti. Normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litre diazot monoksit gazı oluşur. Hemen bakıyorum ne kadar oluşmuş? iki mol.
iki mol.
Normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa doğal olarak iki mol gaz kırk dört virgül sekiz litre hacim kaplar.
kırk dört virgül sekiz.
O zaman bu da doğru söylüyor. Doğrudur olanlar dedi zaten bana sordu. bir ve üçten cevap Denizli'de mevcut. Bir diğer sorumuz. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir, bir bileşiğin on sekiz virgül dört gramı yeterince oksijen gazıyla tamamen yakıldığında, cümleyi burada bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Adam bana bunun oksijenle tepkimeye girdiğini mi söylemiş?
Neyden ne kadar olduğunu bilmiyorum. C H O dedim.
Hı hı.
Oksijenle yaktım. Bu arkadaş karbon, hidrojen ve oksijenden oluştuğuna göre reaksiyon sonucunda ne ürün oluşacak?
Karbondioksit ve su.
Kesinlikle.
Çünkü söylüyor zaten burada.
<laughs> Ve diyor ki bana e, normal koşullarda on yedi virgül doksan iki litre karbondioksit. Buradan normal koşullar dediğine göre molünü bulabilir miyim?
Evet, on yedi virgül doksan iki bölü yirmi iki virgül dörtten.
Aynen öyle. Karbondioksitin mol sayısı diyelim. Mol eşittir on yedi virgül doksan iki bölü yirmi iki virgül dört diyeceğiz. E, bu dört kere sekiz otuz iki, sekiz kere iki <laughs> dört kere sekiz otuz iki üç, sekiz kere iki on altı on dokuz, bir kere sekiz on altı on yedi, sekiz kat.
Siz bu noktada daha iyi olduğunuz için size bırakıyorum oranda. Hesaplayayım mı? sıfır sekiz.
Yalnız sıfır sekiz kat, aynen öyle. Bu arkadaş sıfır sekiz mol imiş. Karbondioksitin sıfır sekiz mol olduğu açığa çıktı.
Tamam.
Ve yirmi bir virgül altı gram H iki O diyor. Bunun da mol sayısını bulmak istiyorsam N H iki O'dan, bu da madde miktarında grama göre bakacağız. E, H iki O arkadaşımız on sekiz. O zaman yirmi bir virgül altı bölü on sekizden kaç çıkıyor hocam?
bir virgül iki.
bir virgül iki mol de su varmış.
Hı hı.
bir virgül iki mol. Ee, oluştuğuna göre bu organik bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Şimdi bu sıfır sekiz, bu bir virgül iki. sıfır dördün iki katı, sıfır dördün üç katı.
Hı hı.
O zaman ben buna iki mol, buna üç mol diyebilir miyim?
Diyebilirsiniz ama şu daha uygun olur. Arada oksijen de var. Bunun katsayı çarpımı vesaire de bizi yanlışa düşürebilir.
Hı.
Bizim yaptığımız daha çok şu. İçerik analizi.
Hı hı.
sıfır sekiz mol karbondioksitte ne kadar karbon vardır?
sıfır sekiz.
O zaman buradaki arkadaş sıfır sekiz mol olmak zorunda.
Doğru.
Hı. bir nokta iki mol H iki O'da ne kadar H vardır?
iki virgül dört.
Süper. O zaman burada mecburen iki nokta dört mol hidrojen olmalı.
Hmm.
Neden?
Doğru.
Girenler ürünlere eşit olmak zorunda kütlenin korunumu kanununa göre. İçerik analizi yapıyoruz o zaman.
Çok doğru.
Sonra bu adam bana bunun on sekiz virgül dört gram olduğunu söylemiş miydi?
Evet.
O zaman sıfır sekiz mol karbonun gramıyla iki nokta dört mol hidrojenin gramının toplamını on sekiz virgül dörtten çıkarsam oksijenin gramı çıkar mı?
Çünkü oksijeni direkt yazamıyoruz. Burada da oksijen var. Toplama yanına geliyor.
Aynen.
Anladım.
Aynen öyle. O zaman sıfır sekiz mol karbon, karbonun on iki olduğunu söylersek dokuz virgül altı.
dokuz virgül altı gram.
Bu arkadaş dokuz virgül altı gram karbon ihtiva ediyor. iki nokta dört çarpı birden iki nokta dört gram da bu var.
iki virgül dört.
Artı O'nun gramı eşittir on sekiz virgül dört, doğru mu?
Evet.
dokuz, altı, on, on iki, altı virgül dört kaldı buraya. altı virgül dört gram oksijen kaç moldür ki oksijen on altı?
sıfır dört.
sıfır dört mol. O zaman bu arkadaş sıfır dört mol oldu. Şimdi ben bunu şuraya almak istiyorum temiz temiz. Karbon, hidrojen, oksijen. Burada yazan, yani formüllerde yazan alt sayılar zaten bu arkadaşın içerikte kaç mol olduğunu söylüyordur bana.
Hı hı.
sıfır virgül sekiz mol karbonda vardı. iki nokta dört mol hidrojende vardı. sıfır virgül dört de oksijende vardı.
sıfır dört.
Ben bunları ondalık olarak kullanamam. Bir kere bu bir. O zaman sekiz, yirmi dört, dört alabilir miyim?
dörde bölelim.
En sade halinde olmak durumunda. O zaman bu arkadaş dörde bölersek ikiyi doğru söyledim. Bu altı. Bu da bir mi olacak? O zaman sonuç olarak ha, orada biz olacağız değil mi?
Doğru. Şöyle yazsak hocam. Hatta şu kalemle yazalım isterseniz.
Bence de.
Buyurun.
Şuraya tepeye yazayım hatta.
Orada da göremeyebilirler. O yüzden burası en uygun olacak şu anda.
Orada da mı olmuyor? Heh, tamam. Karbona iki geldi. Hidrojene altı geldi. Oksijene de bir geldi.
Bir geldi.
Şimdi bunu bu şekilde formülde bulamayabilirler. Çünkü formül bu şekilde yazılmıyor olabilir.
Hmm.
Hidrojen oksijeni başka yere, alkollerde vesairede hidrojen sona O H şeklinde eklendiği için toplamlara bakın. iki karbon. Burada bir karbon var. Gitti.
Elendi.
Burada karbon bile yok. Gitti. Burada üç karbon var. Gitti. iki karbon, iki karbon. Hidrojen altı. Burada dört hidrojen var. Gitti. Burada beş artı birden altı ve bir oksijen.
Altı hidrojen var.
Demek ki cevabımız D'de mevcut imiş.
Dolayısıyla şuranın molünü bulmamıza gerek yok aslında. Zaten bize bileşiğin formülü lazım ilk baştaki molü.
Hı hı. Aynen öyle. Normal koşullarda sekiz virgül doksan altı litre hacim kaplayan N H üç gazı ile on iki virgül sekiz gram oksijen gazı denklemine göre tep-, e, tepkime veriyor diyor. Tepkime tam verimle gerçekleşiyor. Yani en az bir tanesinin bitiyor olması lazım tam verim dediğine göre.
Hı hı.
Buna göre diyor bula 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 yargılarından hangileri doğrudur? Benim bu verilenlerden ilk önce mol oranlarını bulmam lazım. Çünkü bana katsayıları vermiş, artık başlangıç, değişim vesaire diye gideceğim.
Hı hı.
Bu arkadaşların oranları şöyle yazsam dört, beş, dört ve altıymış.
dörde beş. dört altı.
Bunlar oranlar. sekiz virgül doksan altı litre hacim kaplayan amonyak gazı diyor. Amonyak mol sayısı N eşittir sekiz virgül doksan altı bölü yirmi iki virgül dört. dört katının onda biri, dört kere dört on altı, dört kere iki sekiz, aynen öyle.
sıfır dört.
sıfır virgül dört molmuş. Kim bu sıfır virgül dört mol?
Amonyak.
Amonyak. sıfır virgül dört mol. Bu başlangıç halimiz. Ee, on iki virgül sekiz gram O iki gazı diyor. Bu arkadaşın da miktarını bulursak N eşittir M bölü M A'dan on iki virgül sekiz bölü otuz ikiden e, O iki diyor ya, o yüzden sıfır virgül dört mol.
sıfır sekiz. Ha, otuz iki mi? Pardon. Doğru. sıfır dört o zaman.
Bu arkadaş da sıfır virgül dört molmuş. O zaman e, başlangıç olduğu için henüz bunlardan yok.
Hı hı.
Değişim diyeceğiz şimdi. Bunlarla başladı diyor. Değişimde bundan dört, bundan beş mi girmek zorunda?
Evet.
E bundan sıfır virgül dört girdiğinde bundan sıfır virgül beş girmek zorunda o zaman.
O zaman şöyle yaparız hocam.
Hı.
sıfır kırk gibi düşünelim bunları. Bu daha çabuk bitecek. Bundan artacaktır. sıfır sekizin beş katı. O zaman sıfır sekizin dört katı.
Hı hı.
Bundan sıfır otuz iki gram kullanacağız. sıfır sıfır sekiz gram kalacak.
Aynen.
Şey, mol.
Yani hı hı.
Mol kalacak. Aynen öyle. sıfır, e, sıfır sıfır sekiz mi demiştiniz?
Evet. sıfır sekiz katı yani.
sıfır sıfır sekiz. O zaman bundan sıfır kırk gitti. Ama bundan sıfır otuz iki kadar harcandı.
Hı hı. sıfır otuz iki.
O zaman aynı katı bunlar için de geçerli kılacağız mı?
Doğru.
sıfır sekiz sıfır virgül sıfır sekiz ise buradan açığa çıkan sıfır virgül otuz iki, buradan açığa çıkan da
Yok. üç virgül iki. dört ile çarpı. Pardon doğru. sıfır otuz iki doğru.
aynen dört ise dört kat çıkacak.
Tamam. Hı hı.
Buradan altı, e, sıfır kırk sekiz mi çıkacak?
sıfır kırk sekiz aynen.
sıfır kırk sekiz mol açığa çıkacak. O zaman sonuç olarak elimizde sıfır kırk vardı. Bunun sıfır otuz ikisi gittiyse sıfır virgül sıfır sekiz mol artmış olacak. Sonuç diyelim buraya.
Hı hı.
Buradan sıfır kırk vardı, sıfır kırkı gitti, bitti.
Geldi.
Burada sıfır otuz iki mol açığa çıktı. Burada da sıfır kırk sekiz mol açığa çıktı. Diyor ki bana N O arkadaş bu. on iki gram N O oluştu diyor. Azot, e, azot monoksit. Azot monoksit on dört artı on altıdan otuz.
otuz.
M A'sı otuz. O zaman sıfır otuz iki molü ne kadar yapar? N eş N N O'dan ne kadar?
dokuz virgül altı yapar. dokuz virgül altı gram yapar.
dokuz virgül altı gram yapıyor. Ben hiç şey yapmayayım siz o zaman.
Hı hı.
dokuz virgül altı gram N O oluşuyor. on iki gram N O oluşur.
Yanlış.
Yanlış o zaman. Normal koşullarda on üç virgül kırk dört litre H iki O oluşur diyor. Oluşan H iki O.
Yok şuna baktım da bir anda. on üç açı sıfır virgül kırk sekiz mol. O zaman sıfır virgül kırk sekiz bölü e, orantı kurardım o.
Şunun molünü bulalım.
Hı hı.
Normal koşullarda N H iki O on üç virgül kırk dört yapsaydık, on üç virgül kırk dört bölü yirmi iki virgül dört yapsaydık altı kere dört yirmi dört, altı katı sıfır virgül altı mole denk geliyor.
Ha, on üç kırk dört bölü yirmi iki virgül dört. Hı, o da yanlış.
Ama ne yazık ki sıfır virgül altı molden yanlış olacak. sıfır virgül sıfır sekiz mol N H üç artar diyor.
Doğru.
Gerçekten sıfır virgül sıfır sekiz mol N H üç artıyor mu?
Artıyor.
Doğru. O zaman yalnız üç doğru olmak durumunda. Ay çıkartamadım hocam. Bir sonraki soruda şimdi diyor ki iki x katısıyla üç bölü iki O iki gazı reaksiyona giriyor. X iki O üç reaksiyon sonucu açığa çıkıyor. Hemen denk mi diye bakalım. iki x, iki x, üç bölü iki, ikiler gitti. üç tane oksijen, tamamdır, denklemimiz denk. Denklemine göre normal koşullarda on üç virgül kırk dört litre oksijen gazının yeterli miktarda X metali ile tepkimesinden altmış dört gram X iki O üç elde edildiğine göre X'in mol kütlesi nedir diyor. Bana verdiği ipucu on üç virgül kırk dört. Önce katsayılara bakalım. Oranlarda iki, üç bölü iki yani bir buçuk ve bir. on üç virgül kırk dört litre oksijen gazı dediğine göre bu arkadaşın molünü bulabilir miyim ben? N eşittir on üç virgül kırk dört bölü yirmi iki virgül dört. altı kere dört yirmi dört, sıfır altı.
sıfır altı.
sıfır altı mol oksijen varmış. Neredeyiz? Oksijen burada. sıfır altı mol. X materyali tepkimesinden altmış dört gram X iki O üç elde edildiğine göre diyor. Hemen bakalım. X iki O üç neredesin? altmış dört gram. X'i bilmediğimiz için bu arkadaşı bulamıyoruz. O zaman oranlardan gideceğiz. bir buçuğun sıfır altıya oranı diğerlerinde de geçerli olacak mı?
sıfır dört katı.
beşin üçü ya da
dört bölü beş.
beşin ikisi pardon.
dört bölü beş diyorsunuz değil mi? Şey dört bölü on.
Yok, beşe bölüyorum. sıfır üç iki ile çarpıyorum.
Tamam, siz öyle yapın.
<laughs> Sizin dediğiniz gibi.
<laughs>
Ve beşe iki ise ona dört olur. Aynen öyle.
Doğru.
O zaman bu arkadaşı da sıfır sekiz olacak.
sıfır sekiz
Aynen öyle. Bu arkadaş da sıfır dört olmak zorunda.
olacak. Doğru.
O zaman bu arkadaşların mol oranları belli oldu mu?
Tamamdır. Belli.
Bundan sıfır altı mol reaksiyona giriyorsa kat itibariyle bundan da sıfır sekiz mol reaksiyona girmiş olması lazım. Oluşan maddenin de sıfır dört mol oluşması lazım. E, oluşan madde altmış dört gram mıymış?
Tamam.
O zaman sıfır dört mol X iki O üç altmış dört gram.
Evet.
bir molü ne kadar?
yüz altmış gram olur.
Aynen öyle. O zaman bir molü X iki O üç yüz altmış gram olur. E bu yüz altmışın içerisinde yüz altmış eşittir.
Hı hı. kırk sekiz gram.
Aynen öyle. iki tane X, üç tane de oksijen, yani kırk sekiz mi var?
kırk sekiz.
O zaman bu arkadaş yüz on iki. Doğal olarak X'in de elli altı olma zorunluluğu var.
Mol kütlesi elli altı gram. Evet, süper.
Bana ne diyordu? X'in sıfır sekiz mol olduğunu söylüyordu. Bu sıfır sekiz molden de işte ona göre miktarda girmiş olması lazım.
Hı hı.
Ama zaten M A'sını biz elli altı olarak bulmuş olduk.
elli altı bulmuştuk. Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili arkadaşlar, yeni videolar gelecek. Takipte kalın.